Adonis Otel Yönetimi'nin muhasebe modülünden genel hatlarıyla bahsedilecektir. Muhasebe modülünde ilk olarak harcamalar, adisyonlar ekranı gelir. Buraya tıkladığınızda konaklamalara aktarılan adisyonların görünümünü sağlayabilirsiniz. Üzerine tıkladığınızda da detaylı veriyle ilgili sağ taraftaki panelde adisyona ait bilgilendirmelere ulaşabilirsiniz. Dilerseniz adisyon görünümü ya da rapor görünümü şeklinde de bu ekranı kullanabilirsiniz. Ayrıca belli bir tarih aralığındaki adisyonları görmek isterseniz buradaki tarih aralığından listeleme yaparak belirlenen tarihlerdeki adisyonları görüntüleyebilirsiniz. Ya da departmanda farklı bir departmanla ilgili inceleme yapmak isterseniz, örneğin restoranı seçtiğinizde sadece restoran departmanında yapılan adisyonları görüntülemeniz mümkündür. Ayrıca konaklama dışı adisyonlar için buradaki tik işaretini aktif etmeniz gerekir. Konaklamalardakileri görmek için de burada bulunan tik işaretini işaretlemeniz gerekir. Alış faturaları ve satış faturaları alanlarında eğer faturanızı Adonis sistemi üzerinden kesiyorsanız ve daha evvelden fatura tasarımınız yapıldıysa bu alanları aktif olarak kullanıyorsunuz demektir. Alış faturalarına tıkladığımızda Ekim ayı için kesilen alış faturalarınız burada listelenir. Dilerseniz burada yine tarih aralığına göre bir kısıtlama yapabilir. Ada göre ya da cari hesabın adına göre buradan bir arama yapmanız mümkündür. Alış faturası eklemek için ekle butonuna bastığınızda fatura ekleme ekranı karşınıza çıkar. Buradan kırmızı yazılı alanı doldurduktan sonra, yani bunlar adı ve fatura tarihidir. İlgili alanları doldurduktan sonra faturadaki kalemleri de buraya yazıp miktarı, K D V ve birim fiyatını girerek yeni bir fatura oluşturabilirsiniz. Satış faturaları için de konaklamalara kestiğiniz ya da cari hesaba kestiğiniz faturalar burada listelenir. Burada gördüğünüz gibi daha evvelden konaklamalara kesilen faturaların görüntülüyoruz. Toplam bakiyeleri, K D V toplamlarını, kesilen fatura adedini de aşağıdaki panelde bilgi olarak görebilirsiniz. Yeni bir satış faturası eklemek için ekle butonuna bastığınızda burada da ilgili adı, adres, vergi dairesi seçeneklerini doldurmanız gerekir. Aynı zamanda konaklama ekle diyerek eğer bu faturayı bir konaklama ile ilişkilendireceksiniz, örneğin beş yüz üç numarada çift tıklayıp seç dediğinizde bu konaklamaya bir fatura kesmeye hazır hale getirmiş oluruz.
E-fatura alış ve satış alanları için Adonis üzerinden e-fatura sistemini kullanıyor olmanız gerekir. Bununla ilgili detaylı bilgi almak için teknik destek ekibimize ulaşabilirsiniz. Personel modülünde tesiste çalışanları eklediğiniz e, telefon bilgileri, e, borç bilgileri, başlangıç tarihleri, ayrılış tarihi, izin bilgileri gibi detaylara ulaşabileceğiniz personel modüldür. Dilerseniz bir personel için çift tıklayıp girerek de onunla ilgili verilere buradan ulaşabilirsiniz. İzin bilgisi, kişisel bilgiler alanındaki diğer alanları doldurursanız bunlar da burada görüntülenecektir. Cari hesaplar, bunlar sisteme işlediğiniz müşterileriniz olabilir, birlikte çalıştığınız firmalar olabilir ya da birlikte çalıştığınız bir kanal olabilir. Bunlarla ilgili oluşturulan hesaplar cari hesaplar adı altında toplanır. Burada gördükleriniz cari hesap olarak eklenen hesaplardır. Burada cari hesabın hesap tipi, hesap adı, size mevcutta olan bakiyesi, eğer farklı bir para birimiyle ödeme aldıysanız onunla ilgili bir sütun bulunmaktadır. Eğer bir cari hesap eklemek isterseniz ekle butonuna basarak yeni bir cari hesap oluşturabilirsiniz. Bu işlem için hesap tipi ve hesap adı alanları girmeniz yeterli olacaktır. Ama dilerseniz tabii ki daha detaylı bilgileri de girerek fatura keserken bu sizin için kolaylık olacaktır. E, fatura adresi, vergi dairesi, e-posta gibi alanları da doldurmanız daha uygun olacaktır. Daha evvelden kullandığınız bir cari hesabı, örneğin Üçgen Turizmi artık herhangi bir e, ilişkiniz kalmamışsa ve bu cari hesabı artık bu ekranda görmek istemiyorsanız şurada pasif seçeneğini seçerek ve kaydederek cari hesabı pasife alabilirsiniz. Ya da bu cari hesapla ilgili kesilmiş faturaları görmek istiyorum derseniz yine faturalar sekmesini tıkladığınızda bu cari hesapla ilişkili olarak kesilen faturalar da burada listelenir. Son olarak bu cari hesapta yapılan hesap hareketlerine aşağıdaki ekranda detaylı olarak ulaşabilirsiniz. Kasalar modülünde sistemde tanımlamış olduğunuz mevcut kasalarınız görüntülenir. Burada gördüğünüz gibi dört tane kasa mevcut. Siz de yeni bir kasa oluşturmak için sol taraftan ekle dediğinizde yeni bir kasa adını ve kasa tipini, yani bu ödemeye, kasaya nasıl bir ödeme alacaksanız onları seçmeniz ve kaydetmeniz yeni bir kasa oluşturmak için yeterlidir. Mevcut bir kasadan örnek verecek olursak, örneğin resepsiyon kasasında kasa hareketlerini detaylı olarak görüntüleyebilirsiniz. Burada farklı para birimleriyle çalışıyorsanız onunla ilgili yaptığınız işlemleri de para birimleri sekmelerine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ya da tarih aralığından sadece belirli günlerdeki ödemeleri görmek isterseniz bir kısıtlama yapabilirsiniz. Aynı şekilde sadece kasaya gelen paraları görmek istiyorum dediğinizde kasaya girişi seçebilir. Sadece çıkan paraları görmek istiyorum dediğinizde kasadan çıkış işlemini seçebilirsiniz. Ödeme tipi içinde sadece nakit olarak aldığımız ödemeleri görmek istiyorum derseniz buradan nakit seçeneğini seçip listele demeniz sadece nakit ödemeleri görmenizi sağlayacaktır. Ayrıca bu kasanın içindeki ve seçilen tarihler arasındaki bakiyeleri de en alt panelde ulaşabilirsiniz. Tüm kasalarınızdaki tutarlar ve işlemler içinde en alttaki panelde yine bakiye bilgisi mevcuttur. Farklı para birimlerinden aldığınız ödemeler için de toplam bakiyelerinizi görüntüleyebilirsiniz. Çek senet modülü henüz sistemde aktif olmayıp yakın zamanda aktif edilecek modüller arasındadır. Depolar modülü, buraya oluşturduğunuz depolar burada görüntülenir. Yeni bir depo oluşturmak için gün sonunun altında yer alan ekle butonuna basılır. Buradan depo adını yazmanız bir depo oluşturmanız için yeterlidir. Tabii ki sonrasında bu deponun içindeki malzemeleri yönetim panelindeki ürünler hizmetlerden eklemeniz gerekir. Ürünleri ekleyip depo ile ilişkilendirdiğiniz zaman buradaki gibi ürünleri listeli olarak görebilirsiniz. Ayrıca depo hareketleri alanından ürünlerle ilgili yapılan giriş çıkış işlemlerini de görüntüleyebilirsiniz. Eğer program üzerinden stok takibi yapıyorsanız onu da depolar alanından yapmaktayız. Yani mevcutta var olan deponuza girip depo hareketlerini seçip ekle dediğinizde stok giriş çıkış ekranı açılmaktadır. Bu ekranda hareket tipini seçmeniz gerekir. Yani yaptığınız işlem depoya giriş mi yoksa bir tüketim harcaması mı gibi seçeneklerden uygun olanı seçip ürünleriniz sol tarafta sıralanmaktadır. Hangi ürünle ilgili işlem yapılacaksa onun üzerine bir kere tıklanıp buradan miktarı girilip sonrasında tutarı girilip ekle dendiğinde stok girişini bu şekilde yapabilirsiniz. İşlemi kaydettiğimde bir stok girişi yapmış olacağım eklediğim ürünle ilgili. Ayrıca depo hareketleri kısmından ilgili dokümanı Excel'e aktarabilir ya da yazıcı butonuna basarak ilgili ekranın çıktısını alabilirsiniz. Muhasebe modülündeki sekmeler bunlardır.